Herkese iyi akşamlar. Sezon öncesi hazırlık turnuvasında Beşiktaş Rio Ave ile karşılaşacak.
Well, it's a city where football is a big part of the local culture. Welcome to the Mestalla here in Valencia.
Avrupa Internasyonel Kupası ikinci hafta maçları.
I'm Derek Ray, and joining me in the commentary position is the former England defender Lee Dixon.
İlk karşılaşmayı hatırlarsanız Norwich City karşısında Beşiktaş iki bir önde kapatmıştı.
And we have more live action from the pre-season second group stage. It's Rio Ave up against Beşiktaş.
Yeah, both teams with one eye on those knockout stages now, looking to get three points on the board today.
Serhat Hoca ile birlikteki ilk maçında
Maybe only pre-season, but let's not forget there's silverware to be won.
umut vaat etmişti. Adeta genç futbolcularla Beşiktaş.
The cup's at the end of this.
Aynı performansı bu maçta da bekliyoruz kendilerinden.
What attacking possibilities.
Oğuzhan şimdi ilerliyor. Oğuzhan çekti topu.
Oh, he's through here.
Pası Necip.
Oh, tremendous block.
Necip Uysal. Savunmaya çarpan top.
Was perfectly timed, and it is going to be a
Korner. Dakika dört. Beşiktaş özgüveni yüksek bir şekilde ilerledi. Necip Uysal'la sanki out gibi ama Raşit Ghezzal'ın ortası.
firing it into the area.
Savunma uzaklaştırıyor.
Well, as a defender, that will sit you down to the ground.
Montero. Atak tazeleyecek Beşiktaş.
Yilmaz.
Rıdvan.
Vida.
Vida. Taç.
And a throw in for...
Gabriel Zinho.
Well, we know how troublesome he can be on the pitch, but what should we expect from him today, Lee?
Uzun oynadı. Montero koşuyor. Messinho koşuyor.
Well, yeah, when defenders look who they're playing against, they always look at the goals.
Montero'nun dikkatli olması lazım.
Two goals in his last previous game.
Savunmamız yerleşti bu arada.
He's certainly a threat to them today.
Amaral. Rozier karşısında.
He could pick out a teammate.
Messinho. Messinho bir çalım.
Are they going to forge ahead?
Şut Ersin!
Competence from the keeper.
Yeah, concentration for goalkeepers. He was spot on there.
Ersin Destanoğlu bıraktığı yerden devam ediyor Beşiktaş'ı sırtlamaya. Aferin Ersin. Felipe Augusto'nun ortası.
And he's fired over the corner.
Penaltı noktasına doğru savunmamız uzaklaştırdı.
Attending to his defensive chores.
Gabriel Zinho. Camacho.
Kamash.
Santos.
Aderlan Santos.
Orta alanda çok rahat pas yapmaya başladı. Daha ilk dakikalardan offside.
Must be! Almost what you might call a jaw-dropping save.
Rio Ave takımı
Oh, he's got no right to make that.
Here.
on sekizinci dakika golsüz eşitlik devam ediyor. Montero. Necip.
Necip Uysal.
Oğuzhan. Sol bek Rıdvan Yılmaz.
Yilmaz.
Pasında Aboubakar.
Aboubakar. Here is Ozan.
Oğuzhan.
Couldn't keep the...
Orta alan mücadelesi yüksek bir maç.
Geraldes.
Messinho.
Fruitful looking attack.
Vida.
Oh, a perfectly timed pass.
İnanılmaz bir pozisyon.
And there it is, the breakthrough. That will do nicely.
Golü buldu Rio Ave. bir sıfır.
Well, here's the replay, and it's a lovely through ball to set up the chance. And he composes himself, coolly slides it past the keeper.
Savunmadaki zaaflardan bahsetmiştik. Bir türlü iyi savunma yapamıyor Serhat Hoca'nın takımları.
He'll be asking questions about where his back four went to.
Ve burada Felipe Augusto Montero'yla Vida'nın arasından sıyrılıp tekte golü buluyor.
Well, I think the coach can feel the game slipping away here. He's showing his frustration on the sidelines.
İşte Serhat Hoca'nın kızgınlığı. Zannediyoruz ki antrenmanlarda oldukça
So the match has restarted, one nil here.
çalışma yapmışlardı. Aldığımız istihbarat haberleri bu yöndeydi. Ancak bunun meyvelerini henüz alabilmiş değil. Önemli değil. Bu bir hazırlık karşılaşması.
Montero. Possession and patience, the watchwords.
Bu eksikleri gidermek için yapılan karşılaşmalar.
Necip Uysal.
Umarız cevap verebilir Beşiktaş takımı.
Nkoudou.
Rıdvan. Oğuzhan'ın koşu yoluna doğru. Oğuzhan içeride Abubakar var.
Özyakup.
Atiba Hutchinson var.
Cross could be useful.
Atiba'ya doğru savunma uzaklaştırıyor.
Well, clattered away.
Atak devam edecek. Rozier. Necip. Tekrar Oğuzhan.
Ozan Özyakup. Losing possession a bit easily.
Savunma izin vermiyor Oğuzhan ilerlemesine. Vida. Oğuzhan. Necip.
Necip Uysal.
Necip Oğuzhan paslaşmaları. Yine bir top kaybı Oğuzhan'dan.
Failed to keep hold of it. Promising pass.
Uzun bir top Camacho'ya doğru.
And a chance to whip it in here.
Rıdvan karşıladı onu.
Ivo Pinto.
Robinho.
Felipe Augusto with it. Oh, lovely incisive pass. Well, it might still work out for them.
Ersin.
Applying vigorous pressure. He's got to score! So magnificent from the keeper.
Ersin bir top daha çıkardı.
Fantastic stop.
kırk ikinci dakika bir korner daha kullanacak Rio Ave. Ersin'in bugünkü beşinci kurtarışı rejinin dikkatinden kaçmıyor. Geraldes. Onun ortası.
Now the delivery. Good pressure to win the ball back high up the pitch. Plays it back. Excellent block. Splendid tackle and a throw-in coming up. And the cross is very much on. Ivo Pinto. Nicola Yambor. Can he take advantage? Not a very complicated catch for the keeper.
Nikola Jambor. Geraldes.
Geraldes.
Oh, great vision. Fruitful looking attack.
Bomboş içeride.
And players waiting in the centre. And a tidy challenge.
Vida. İlk yarı gerçekten çok kötü oynadı Beşiktaş.
So the whistle ends. We're at the halfway stage in this match.
Rio Ave neredeyse kaleyi göstermedi Beşiktaş'a.
I think most fans would be pretty happy with this man's display so far.
Kara bulut gibi üstüne çöktü Beşiktaş'ın.
Well, Derek, you're right.
İkinci yarıda tekrar birlikte olacağız. İkinci yarıda oyuncu değişiklikleri Beşiktaş'ta.
The two teams have switched around and they're ready now for the second half.
Adem Ljajic oyunda. Necip çıktı. Larin girdi. Aydın Hasic girdi. Atiba yerine.
Jan Özyakup.
Ve Enkudu çıktı.
It's with Larin.
Adem Ljajic girdi.
Here is Ozan.
Oğuzhan. Ljajic.
Ljajic.
Ghezzal. Ghezzal. Raşit Ghezzal. Rakipten kurtulmaya çalışıyor.
Well, the ball lost here.
Riskli hareketler bu arada. Oğuzhan. Çok çabuk gaza gelen bir futbolcu Oğuzhan Özyakup.
Francisco Geraldes.
Cambor. Offside.
Flag raised for offside.
Hasic. Larin.
Cyle Larin, and taken away.
Kimse yok. Geraldes. Sağ kanatta Camacho. Rıdvan yine karşıladı onu. Bir uzun top. Savunmanın göbeği bomboş.
They need to get tighter.
Valentin Rozier yatarak müdahalesi.
And it might be.
Ersin hadi ama.
Couldn't grab hold of it. Much more straightforward for the keeper this time, but previously he had work to do.
Well, double bubble. He gets the ball in the end, but the first save he makes, absolutely brilliant.
Ghezzal. Sağ kanattan şimdi hata çıkıyor Beşiktaş. Ghezzal'la.
Well, the ref will hear the crowd all right. We can hear him from here. He's taking some stick.
Ama Rio Ave çok çabuk döndü. Oğuzhan. Larin.
Cyle Larin. Can he finish?
Aydın Hasic. Genç futbolcu savunma çıkartıyor.
He did his job defensively. Can they continue?
Gençlere güvenci tam Serhat Hoca'nın. Ancak bu maçta
And good use of advantage. The referee allowing play to continue.
maalesef konsantrasyon çok düşük.
Chance to cross.
Rıdvan Yılmaz ters kademede.
And they stopped them in their tracks.
Şimdi Cyle Larin'le karşı atağa çıkma çabası.
Well, the counter chance looks very real.
Aboubakar'ın koşu yoluna Larin attı. Aboubakar.
Can they keep it going? Well, not to be in terms of the counter-attack. They're really pressing their opponents.
Biraz toparlanma gözüküyor Beşiktaş'ta ancak
A meaty but fair challenge, and it will be a throw-in.
Very alert defending to put a stop to the chance.
Rozier sarı kartı var. Riskli hareketlere devam ediyor.
Just the clearance that was called for.
Ljajic.
And a strong tackle.
Ljajic.
It's opening up for them. Defensive efficiency personified. Showing excellent vision.
Rachid Ghezzal bomboş. Beşiktaş dörde iki geldi.
With the ball at his feet. This could square the game. And that's exactly what has transpired.
Gol be.
Now, that could be a massive turning point and momentum.
Nefeslerimizi tuttuk. Aydın Hasic. Aydın Hasic golü buluyor.
Well, here's the replay, and it's a lovely quick counter-attack that sets up the chance. I think Comes on his own, he collects himself, and he finishes it perfectly past the keeper.
Beşiktaş'ta genç futbolcu Aydın Hasic yaptığı arka direğe koşusunu ve boş kaleye topu ağlara gönderdi. Aydın Hasic.
Well, the happy times are back. The coach is more than delighted by his team's response.
İşte bu.
Now they're going to alter things. Here's the substitution.
Bu maçta pek varlık gösteremedi. Vincent Aboubakar yerini Cenk Tosun'a bıraktı.
So a level contest.
Producirse una sustitución. A descansar a la banda con el catorce, Abubakar.
bir bir.
Throw-ins given.
Le sustituirá con el veintinueve, Cenk Tosun.
Vida'dan bir pas hatası daha. <clears throat> Gabriel oyundan çıktı. Rio Ave'de giren oyuncu yetmişinci dakikada göremiyoruz kim olduğunu. Maniye.
Into the advanced position. Could play it in.
Rose dikkatli olması lazım.
Esta es una llamada para Víctor Flores.
Amaral.
It looks promising.
Repetimos.
Büyük bir üçgen kurdular ve başarılı oldular Rio Ave'ler.
Le espera en recepción.
Rio Ave takımı.
He needed to be spot on with the challenge inside the box.
Çok güzel bir müdahale. Şimdi Rachid Ghezzal'la çıkıyor Beşiktaş.
Breaking it fast.
En solda Larin'in koşu yoluna doğru.
With vision, can he get onto this?
Larin. Kyle Larin.
Well, Derek, they're not happy. Ref is taking the brunt of this.
Aydın Hasic'in önünde kaldı top.
Opportunity to take the lead. Well, the threat was very real. Marvellous defending.
Top adeta Beşiktaş futbolcuların ayağına dolaştı. Ayağına dolaştı.
And the pass, a good one.
Evet.
Well, he'll be irked with himself.
Kendimi Ömer Üründül gibi hissediyorum.
Ran into an offside position.
Bu maçtaki stresten dolayı.
Substitution time it is here.
Bir birlik eşitlik devam ediyor. yetmiş altıncı dakikada bitirdik. Mensah Oğuzhan Özyakup'un yerine oyuna girdi. Haydi Beşiktaş bir bir.
Ghezzal.
Ghezzal. Mensah Bonsu. Aydın Hasic. Beraberlik golümüzü kaydeden futbolcumuz.
Good technique displayed.
Aydın Hasic. Faul olması lazım. Evet.
After the foul, a chance to contemplate what is next.
Bir de faul kazanıyor Aydın Hasic.
And going short with it.
That's a very impressive piece of defending.
Well, just listen to the atmosphere in here. It certainly has been cranked up a notch or two. You think there's going to be another chance or two before the final whistle?
Savunma arkasına bir pas. Dala. Oyuna yeni girmişti. Vida onu karşıladı.
Can he put them in front?
Dala mükemmel bir müdahale Vida'dan. Ve sonrasında mücadele devam ediyor.
Well, what an opportunity, but really good defending, you've got to say.
Uzaklaştırıldı top ancak Rio Ave atağa devam edecek. Pinto. Pinto.
Might be able to get in behind the defence.
Montero karşısında ya zayıf bir vuruş.
It was never going to worry the keeper.
Well, no wonder he's looking a little bit sheepishly at his teammates. Head in a hand sort of moment.
seksen dört oldu bir bir.
Mensah. Five minutes of the ninety still to go, and the teams cannot be separated.
Ljajic. Mensah ve Ljajic'ten paslaşmalar. Çok güzel. Cenk tutsun.
Tremendous ball played through.
Cenk. Ljajic. Aydın Hasic. Yine Aydın Hasic ve iki bir. Aydın Hasic.
Not once, but twice.
Aydın Hasic.
They simply cannot stop him.
on dokuz yaşındaki genç futbolcumuz Aydın Hasic galibiyet golünü mü atıyor göreceğiz
No wonder he's enjoying himself.
Well, here's the goal again, and it's a great ball to put him through.
kalan dakikalarda ama çok güzel paslaşmalarla ceza sahasına girdi Beşiktaş ve Aydın Hasic uzak direğe topu çok sert bir şekilde gönderiyor.
And when he gets through to the keeper, he just smashes it past him, gives him no chance to breathe. Lovely finish.
Zannediyorum Serhat Hoca'dan keyiflisi yok şu anda. Oyuna girer girmez takımına galibiyet getiren golü atmış olabilir.
What a big moment in the dog embers.
Kalan dakikalarda bir sürpriz yaşamazsa Beşiktaş.
Will it prove decisive here?
iki bir.
Pele. Amaral.
Amaral. Bir uzun top daha Ersin.
And that's going to be the goalkeeper's ball.
Rozier. Ljajic.
Adam Ljajic. Now here's Ghezzal.
Gezal.
Well, we are going to have a decent amount of stoppage time.
Mensah.
Three minutes to be exact.
Gökhan Töre'nin koşu yoluna tek de Gökhan Töre Larin'e bıraktı.
Delightful pass.
Larin ortaya Cenk gelebilecek mi acaba? Gelmedi. Savunma uzaklaştırıyor.
Ivo Pinto.
doksan artı üç oynanıyor.
He's found a pocket of space. How can they find a late leveller?
Vida çok yoruldu. Camacho da öyle.
And the cross is very much on, but nicely executed defensively.
Aferin Vida. Hakem maçı bitirmeyi unuttu zannediyorum.
And that is that. The referee blows his whistle for full time, and it's a victory for the visitors, Lee.
Evet sayın seyirciler, Beşiktaş hazırlık turnuvasındaki ikinci maçından da iki bir galip ayrılıyor.
Wow, what a finish. Emotions will be running high right now on both sides.
Tebrikler Beşiktaş, tebrikler Aydın Hasic.
Euphoria on one and total dejection on the other. Scintillating stuff, Derek.
Tebrikleri kabul ediyor Aydın Hasic.
Well, his performance in this particular game will have impressed many people, Lee.
Well, he never gave that back line a chance to get a breath.
Bir sonraki maçta görüşmek üzere.
Two goals for the lad today. Played super.